Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Among Us son zamanda demode bir oyun oldu. Ve biz de o oyunu hemen oynay- oynamaya başlayalım. Evet, bir odaya katıldım. Hemen start verdiler. Hız çok yüksek abi, bu ne? Hız çok yüksek ama neyse. Başlayalım. Crewmate çıktım. Arkadaşlar, bu da Impostor olunca Impostor birini öldürebiliyor. Çok şey yapabiliyor Impostor. Sabotaj başlatabiliyor. Evet. Birinci görevimizi yaptık. Bu arada arkadaşlar, oyun çok hızlı. Kimse artık oyun tarzına ben bir şey diyecektim de neyse. Evet. Oynanmıyor gördüğünüz gibi. Kim bu admin ya? Evet, birisi öldü. Abi dakika bir gol bir. Kim acaba ya? Herkes de çıkmaya başladı. Arkadaşlar, bu arada burada Impostor olmayanlar çıkıyor. Impostor olmayanlar çıkıyor. Hemen şuradan yazalım. Pink, pembe. Pembeyi öldüren Red. Red'e Impostor diyorlar Red'e. Biz de mavinin arkasında duralım. Red Imposter. Red Sauce. İnşallah odur arkadaşlar. O değilse bana bir dahaki elde hiç güvenmezler. Hadi inşallah odur. Aha o. Tamam. Bir, bir tane kaldı Impostor şimdi. İki tane vardı. Abi bu arada oyun çok hızlı ama ya. Bu şekilde oynanmaz ki. Oo. Bayağı hızlı oyun. Bu da taranıyor. Bu arada sabotaj verdi biri. Kapıyı da kapatmış. Aramızdan biri. Üçünden biri abi. Puma da olabilir. Puma abi, Puma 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 kesecek beni.
Puma kesecek beni. Eyvah. İkisinden biri abi, ikisinden biri. Hangisi ama ya? Ben hemen uzaklaşayım şuradan. Kaç abi, geldi ya, geldi geldi geldi. Aha kilitledi. Beyaz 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 beyaz. Hemen beyaza oy verelim. Bak şerefsiz ya, bütün kapıları kilitlemiş. Hadi abi ya, hadi. Heh, açıldı. Çabuk koş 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 koş. Bas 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 bas. Hemen şuradan kilitleri kıralım. Evet hemen. Aa, ama sabotajı durdurmamız lazım ya. Eyvah beni kesecek. Kesti abi. Ama bulmuştum tam ya. Evet arkadaşlar, şimdi doğduk. Flamengo güzel oyun çıkardı.
Şu arabayı koyayım ben yerine.
Hı, Flamengo'muz geri geldi. O on kişi olduk, güzel. Hadi yine kırmaya çıktım ya. Abi yok yok. Oyun da hızlı. Bu ne? Şunu nasıl yapıyoruz? Aha yaptım. Kesti beni. Red. Ay şerefsiz, hem beni kesti hem reportladı ya. Abi yok ya. Defeat verdi. Odadan attı beni. Hemen başka bir odaya girelim. Jordan. O Blake oldum. Ya abi bu ne ya? Çok hızlı değil mi oyun sizce de? Aha Impostor'um. Arkadaşlar Impostor'um. Şimdi size her şeyi göstereceğim. Arkadaşlar Impostor olunca galiba büyük ihtimalle görev yapamıyoruz. Hemen şuradan sabotaj yazıyor burada. Şurada bir kill yapalım hemen. Çok hızlı ya, yerinde durmuyor. Kestim. Hemen şuradan gelelim. Arkadaşlar hemen report, reportluyoruz oyunu. Adamı. Ve Word diyoruz.
Black diyor, Allah kahretsin. Beni görmüş galiba. Eyvah, beni görmüşler. Eyvah eyvah. Green. Abi herkes beni görmüş ya. Çok kötü yerde öldürmüşüm adamı. No Black yazayım. No Black. Abi görmüşler ama. Maşallah maşallah. Benim kızlarıma maşallah. Direkt elendik ya. Neyse birini kestim ya. Bak kestiğim adam burada. Aşağı doğru gitti. Arkadaşlar bu arada ölünce çıkabiliyoruz buralara. Çok eğlenceli oluyor. Bakın şu anda uzaydayım. Kar yağıyor. Aa ben sabotaj başlatayım. Kapıları kapat abi. Heh, siz şimdi görün. Arkadaşlar bütün kapıları kapattım. Yok böyle şerefsizlik. Ya. Siz bana yaparsınız ha. Ben de size böyle yaparım. Eyvah. Red geldi yaptı. Yaptı mı? Yaptı. Aha. Red'i kesti. Helal be. Ama reportlayacak şimdi bizim adam salak. Harbi salak. Bizim adam salak. Cücük iki yakalandı herhalde ya. Pink diyor. No pink. Yes green. Aa, benim yazımı görmüyorlar ama ya. Ben öldüm. Eyvah. Ya orada da öldürülür mü abi ya? Herkesin arasında gitti. Adamı kesti. Yok yok. Pink impostor diyorlar abi. Gitti Pink. Şimdi bir de Pink vote derler. Pink bayağı sıkıştı ya. Yok. Pink oy vermiyor. Bizim takımda da çok iyi şey varmış ha. Pink'e bak sen. Oy vermiyor. Şerefsiz işte. Hadi be. Aha Pink elenmedi. Helal olsun, Pink elenmedi. Pink elenmedi.
Tamam. İnşallah kazanırız abi ya. Hemen sabotaj vereceğim. Aa, bütün kapıları kapattım. Ne yapacaksınız şimdi? Abi Pink'le cücük geldi. Hadi kes onu orada, kes. Abi kesin onu orada. Abi ne bak... Cık. Niye bakıyorsunuz abi, yanınızda adam da yok ya. Ha, şunu kesecek galiba. Jordan'ı kesecek. Hadi be cücük iki. Jordan'a bak sen. Kes, tamam. Kaç abi kaç. Aha gördüm. Ya. Cık. Nerede kesiyorsun ya? Hadi ben göremiyorum ama sen adamı görürsün. Aha bizim adam çıktı. Cücük tek kaldı. Cücük iki. Pink çıktı oğlum. Pink diyor hala, salak ya. Ver abi cücüke. Cücük cücük cücük. Pink çıktı diyorlar. Aha. Oylar berabere. Var ya, Allah koruyor. Harbi Allah koruyor. Cücük iki. Sabotaj vereceğim abi. Bütün kapıları da kapatmazsam ben neyim? Heh. Hadi git. Git lan. Gidemezsin işte. Abi elli saniye vermiş bir de ya. otuz saniye verecektik şimdi. Pıs. Aha bir tane de. Bu sefer kesin yakalandı cücük iki. Çünkü ben orada kapıları kapatmıştım. Orada tek kaldılar onlar. Aha. Victory arkadaşlar. Cücük iki sayesinde kazandık. Helal olsun Cücük iki. O da Türk galiba. Helal olsun. Exit game. Aha çıkmadık, tamam. Güzel. Arkadaşlar bugün sizlerle Among Us oynadım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi günler.